Gel abi gel gel çabuk çabuk. Gel çabuk. <coughs> Yaklaş. Mustafa Arslan. Kardeşim polisajlı bileme <clears throat> tamamlandı. Bu bıçaklarını senin suru kösele taşında biledik zaten. Fevkalade güzel oldu. Bir tane daha bıçağın var. Allah hayırlı etsin. Bu kağıt ıslak mı ya? Neyse kestiğini görüyorsun. Bıçakların çok güzel. Bu biraz eski ama bu da iyi bir çeliğe sahip. Hele ki şu kelle alma bıçağı zaten güzel bir şey. Islandık. Allah hayırlı etsin. Tekrar ben bunları moptan geçip sonra paketleyeceğim. Keskinliğini görüyorsun. <clears throat> Kağıtları veya şişeyi almak için güzel bir üç perçinli bıçağım var. Elimden gelen itinayı gösteriyorum. Allah'a emanet olun.